Yakup Baba'nın himayesinde iki yetim.
Baba. Babamı öldürdüm lan ben bu yüzden.
Birisi senin oğlun.
Hangisi? Kadir babanın lafına itimat etmiyor musun?
Ne babası lan? Sen kimsin, babalık kim oğlum?
Yıllar önce senden koparılan oğluna hiç olmadığın kadar yakınsın artık Hıdır.
Eşref Rüya'nın yirmi ikinci bölüm tahminine hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde bomba gelişmeler bizi bekliyor. Eşref Rüya dizisinin setinde çıkan dedikodulara göre bu hafta Hıdır'ın oğlu belli oluyor. Biliyorsunuz ki Hıdır'ın en büyük korkusu Kadir'in kendi oğlu çıkması. Çünkü Hıdır Eşref'i karakter olarak kendine yakın görüyor. Fakat dizinin daha heyecanlı bir noktaya gitmesi için Kadir'in Hıdır'ın oğlu çıkması şart. Biliyorsunuz ki bizim halkımız dramalara, alengirli işlere bayılır. Eşref'in Hıdır'ın oğlu olması diziye hiçbir şekilde bir heyecan katmayacak. Ama Kadir Hıdır'ın oğlu çıkarsa Hıdır ve Eşref karşı karşıya gelebilir. Aldığım bir duyuma göre Kadir Hıdır'ın oğlu çıkıyor ve Eşref'ten af istiyor.
O benim babam lan.
Ama Eşref tam affedecekken Çiğdem Yakup Baba'yı Kadir'in öldürdüğünü söylüyor. Sizce bu bilgiyi öğrendikten sonra Hıdır Kadir'in arkasında durur mu? Eşref'le savaşır mı? Görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.